Adı? Haftalık görevi yenilenmiş. XP'ler burada, haberiniz olsun. Günlük görev. Onun dışında yeni bir şey yok. Sezon görevi de yenilenmiş. Onu söylemek lazım. 20 gün olan. Champions'ta, Squad Battles veya Rivals'ta 30 maç yapana kadar 750-750 XP kazanıyorsunuz. Burada bayağı bir XP var sezonlukta. Oraya bir girin bakın. Bu yeni mi? Ben niye alamamışım bunu? Ha, turnuva. Pardon. Temeltaşları turnuvasının finali gelmiş. Geçen seferki gibi ise bu da bir günlüktür. Bu şimdiden itibaren 24 saat içinde turnuvaya girmeniz lazımdır diye tahmin ediyorum. 4 maç yap. Son 16 turunu kazan. Çeyrek finali kazan. Yarı finali kazan. Finali kazan. Verdiği paketler 82, 81, 2, 82, 2, 83, 2. Haftanın takım oyuncusu bir tane. Burada da kozmetik var ve 85 üstü bir oyuncu veriyor. Keyif işi zaten. Girip takım deneyebilirsiniz. Maç yapabilirsiniz. Paket düşün. Ya ben bu turnuvayı şey taraftayım. Rivals yeterince sweaty ya. Yeterince zor ya. Bu turnuvaları biraz daha keyif işi olarak oynama taraftarıyım. Takım deneyin işte. Oynatmak istediğiniz oyuncuları bir oynatın ilk 11'de. Keyfinize bakın taraftarıyım. Tabii ki sizin tercihiniz. Trejo'yu bitirmişim ben. Rush dünden önce yenilenmişti galiba. Burada yeni bir şey yok. İlk 500 FC Pro merdiveni demiş. Burada size top ödülü veriyor. Arma ödülü veriyor. İlk 500'de tamamlarsanız, ben oynamadım bunu. Nasıl bir şey bilmiyorum. FC Pro Ladder'ı henüz şeyim yok, tecrübem. Oradaki rakipler zor mu? Champions. Champions'tan tabii ki zor da. Yani o kıyasla ne kadar iyiler emin değilim henüz. Yeni geliştirme var mı? Yeni geliştirme yok maalesef. Yarın gelecektir muhtemelen. Burada da yeni bir şey yok. Süsleme de yok. Burada kahraman süslemesi var. Hani kumardan sevdiğiniz bir kahraman açtıysanız o hero'ya bunu basabilirsiniz. Zaten süresi bitmek üzere, o yüzden kullanın gitsin diye düşünüyorum. Kadro kurma görevi kahraman. Pulisic ve Kane'e bakacağız. Hatta bakalım şimdiden. Onlar daha önemli bence günlük content'ten. Pulisic'in rolleri aynı. Sahte 9'un artı artısını vermişler. Bu yeni eminim. Santrfor'da, ikili forvette bence çok iyi oynar bu Pulisic. Yerden vuruyor. Ara pası var. Çabuk adımı var. Statları da bayağı iyi. Dribbling'i çok iyi. Gücü çok yok ama ben Pulisic'in çok iyi olduğunu düşünüyorum oyunda. Siz de benzer düşünüyorsanız bu kartı seveceğinize şüphe yok. Atmaca basar. Forvet'te oynatırdım ben ama siz daha böyle pasör olsun diyorsanız bence bir Deadeye'de basabilirsiniz, pas artı şut veren.
Kimyanın adı neyse. Sahte 9 oynatabilirsiniz. Fiyatı da 300K falan arkadaşlar. Bence yani pahalı, ucuz değil. Şu an oyunun bu aşamasında sadece gerçek parayla alım yapanlar için gerek olacak SBC'lerden biri gibi gözüküyor ama Pulisic hak etmiyor diyemem ya. Bu çok iyi bir kart bence. Herkes de olsun istemezdim açıkçası. Bende de olmayacak ama. Playstyle'ı da yok yeni. Yani fiyatı ortalama diyeyim. Ortalamayla iyi arasında bence. 300K 87 bir Pulisic çevirir miydim? Emin değilim ya. Yarın her türlü Arda'yı bekleyeceğim de Arda'nın kartını bir görelim. Arda gelecek diyorlar. Gelmezse de bakarız bir daha. Şimdi Kane garip bir oyuncu. Bakıyorsunuz hızı, çevikliği yavaş ya. Meta değil bilmem ne falan filan diyoruz. Ben demiyorum da öyle diyorlar. Ben ne zaman karşıma Kane gelse çok fena dayak yiyorum Kane'den yani. Zaten Kane kartıyla oynayanlar böyle iyi pasör, iyi bitirici, futboldan iyi anlayan tipler oluyor bence. Öyle analiz ettim. Dayak atıyorlar çok fena. Dolayısıyla bir sırt dayayıcı şey, güçlü forvet lazımsa pasör özellikle. Kane'in asıl özelliği pas. Ve tabii zayıf ayağı 4'müş, 5 değilmiş. Yerden vurucu lazımsa niye olmasın? Kane, hatta ikili forvet formasyonunda bir hızlı santrfor, bir Kane gibi pasör artı bitirici santrfor kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Fiyatı bence iyi, fena değil. 85, 86, 87. Pulisic çok daha pahalı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, Pulisic'te iki tane 86 var, bir de 87 var yani. Kane'i ben fiyat performans olarak daha iyi buldum Pulisic'ten. Bence bu kart hani çevikliği ve hızı yüzünden çok alaşağı edilecek, çok göz ardı edilecek ama ben bu kart Dinamo ile çok sağlam oynayabilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum. Fiyatını beğendim ama yapamazsanız da üzülmeyin. Kane zaten Bundesliga'da en iyi oyuncu. Önümüzde de <laughs> ayın oyuncusu kartları gelecektir ve daha da ucuza daha yükseğe gelecektir diye tahmin ediyorum. 580 yenilenmiş. Bunu yapabiliriz. Büyük karşılaşmalar gelmiş. Nadir karma oyuncu paketi. E işte. Premium karışık var. Aa, ülkeler tabii çünkü milli maçlar geliyor doğru. İspanya, Gürcistan bizim grup. Büyük karşılaşmalar burada. Benrahma, Turner, Mbappe, Luani. Bir SBC gelmemiş mi? Kaçırdım mı? Geldi diye biliyorum ya. Ryan değil. <clears throat> Evander, Hanko. Ne bileyim ben. Bakayım şuradan oyunculardan. Kaçırdıysam çok utanırım sonra. Ryan değil, Prince değil, bu değil. Turner değil, Mbappe değil, Luani değil. Aa.
Bilmiyorum vallahi. Herhalde gelmemiş. Emin değilim. Yükseltmeler baktık zaten. Altyapı? Hayır. Altyapı. <laughs> Niye orada olsun? Tamam. İyi gelmemiş herhalde. Bu kadarız o zaman bugünlük. Bu arada dün haftanın takımı geldi. Vinicius var. Caicedo'ya power shot vermişler ama çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim bu durumu. Şeyi komple silmişler. Ne onun adı? Kayma oyun tarzını. Onun dışında da bir tık sıradan bir takım zaten. Şu takımla oynuyorum en son. Onu söyleyeyim. Takımım bu. Şimdi oynadığım. Rüdiger var. Onu seviyorum aslında bayağı ama satılabilir. Herhalde karımı alırım Rüdiger'den. Saliba'yı oynatırım şimdilik diye düşünüyorum. İyi, böyle takımım. Taktik de göstereyim hatta. Soran olmuştu çünkü. Böyle bakın ayaküstü. Oyun kurucumun gezici olması çok önemli. Ve en az bir oyuncunun derin oyun kurucu olması çok önemli. Kounde'nin artı artısı olduğu için kanat beki oynatıyorum. Yoksa bek oynatırım. Onu söyleyeyim. Tamam. İyi, burada kaçıyorum. Başka bir şey yok herhalde. Oyuncu varsa görmedim ya. Neyse sonra konuşuruz madem. Hatta şuradan bir hemen bir göz atayım. Kaçırtmış olmayayım şimdi bize. Videoya daha doğrusu. Aynen, kimse yok. Tamam. İyi o zaman. İyi akşamlar dileyip burada kapatalım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki video promo videosu olacak. Güzel olacak o yüzden. Dikkat edin şimdilik. Adı haftalık görev yenilenmiş. XP'ler burada, haberiniz olsun. Günlük görev. Onun dışında yeni bir şey yok. Sezon görevi de yenilenmiş. Onu söylemek lazım. 20 gün olan. Champions'ta, Squad Battles veya Rivals'ta 30 maç yapana kadar 750-750 XP kazanıyorsunuz. Burada bayağı bir XP var sezonlukta. Oraya bir girin bakın. Bu yeni mi? Ben niye alamamışım bunu? Ha, turnuva. Pardon. Temeltaşları turnuvasının finali gelmiş. Geçen seferki gibi ise bu da bir günlüktür. Bu şimdiden itibaren 24 saat içinde turnuvaya girmeniz lazımdır diye tahmin ediyorum. 4 maç yap. Son 16 turunu kazan. Çeyrek finali kazan. Yarı finali kazan. Finali kazan. Verdiği paketler 82, 81, 2, 82, 2, 83, 2. Haftanın takım oyuncusu bir tane. Burada da kozmetik var ve 85 üstü bir oyuncu veriyor. Keyif işi zaten. Girip takım deneyebilirsiniz. Maç yapabilirsiniz. Paket düşün. Ya ben bu turnuvayı şey taraftayım. Rivals yeterince sweaty ya. Yeterince zor ya. Bu turnuvaları biraz daha keyif işi olarak oynama taraftarıyım. Takım deneyin işte. Oynatmak istediğiniz oyuncuları bir oynatın ilk 11'de. Keyfinize bakın taraftarıyım. Tabii ki sizin tercihiniz. Trejo'yu bitirmişim ben. Rush dünden önce yenilenmişti galiba. Burada yeni bir şey yok. İlk 500 FC Pro merdiveni demiş. Burada size top ödülü veriyor. Arma ödülü veriyor.
İlk 500'de tamamlarsanız. Ben oynamadım bunu. Nasıl bir şey bilmiyorum. FC Pro Ladder'ı henüz şeyim yok, tecrübem. Oradaki rakipler zor mu? Champions'tan tabii ki zor da yani o kıyasla ne kadar iyiler emin değilim henüz. Yeni geliştirme var mı? Yeni geliştirme yok maalesef. Yarın gelecektir muhtemelen. Burada da yeni bir şey yok. Süsleme de yok. Burada kahraman süslemesi var. Yani kumardan sevdiğiniz bir kahraman açtıysanız o hero'ya bunu basabilirsiniz. Zaten süresi bitmek üzere, o yüzden kullanın gitsin diye düşünüyorum. Kadro kurma görevi kahraman. Pulisic ve Kane'e bakacağız. Hatta bakalım şimdiden. Onlar daha önemli bence günlük content'ten. Pulisic'in rolleri aynı. Sahte 9'un artı artısını vermişler. Bu yeni eminim. Santrfor'da, ikili forvette bence çok iyi oynar bu Pulisic. Yerden vuruyor. Ara pası var. Çabuk adımı var. Statları da bayağı iyi. Dribbling'i çok iyi. Gücü çok yok ama ben Pulisic'in çok iyi olduğunu düşünüyorum oyunda. Siz de benzer düşünüyorsanız bu kartı seveceğinize şüphe yok. Atmaca basar. Forvet'te oynatırdım ben ama siz daha böyle pasör olsun diyorsanız bence bir Deadeye'de basabilirsiniz. Pas artı şut veren. Kimyanın adı neyse. Sahte 9 oynatabilirsiniz. Fiyatı da 300K falan arkadaşlar. Bence yani pahalı, ucuz değil. Şu an oyunun bu aşamasında sadece gerçek parayla alım yapanlar için gerek olacak SBC'lerden biri gibi gözüküyor ama Pulisic hak etmiyor diyemem ya. Bu çok iyi bir kart bence. Herkes de olsun istemezdim açıkçası. Bende de olmayacak ama. Playstyle'ı da yok yeni. Yani fiyatı ortalama diyeyim. Ortalamayla iyi arasında bence. 300K 87 bir Pulisic çevirir miydim? Emin değilim ya. Yarın her türlü Arda'yı bekleyeceğim de Arda'nın kartını bir görelim. Arda gelecek diyorlar. Gelmezse de bakarız bir daha. Şimdi Kane garip bir oyuncu. Bakıyorsunuz hızı, çevikliği yavaş ya. Meta değil bilmem ne falan filan diyoruz. Ben demiyorum da öyle diyorlar. Ben ne zaman karşıma Kane gelse çok fena dayak yiyorum Kane'den yani. Zaten Kane kartıyla oynayanlar böyle iyi pasör, iyi bitirici, futboldan iyi anlayan tipler oluyor bence. Öyle analiz ettim. Dayak atıyorlar çok fena. Dolayısıyla bir sırt dayayıcı şey, güçlü forvet lazımsa pasör özellikle. Kane'in asıl özelliği pas. Ve tabii zayıf ayağı 4.5-5 değilmiş. Yerden vurucu lazımsa niye olmasın? Kane, hatta ikili forvet formasyonunda bir hızlı santrfor, bir Kane gibi pasör artı bitirici santrfor kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Fiyatı bence iyi, fena değil. 85, 86, 87. Pulisic çok daha pahalı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, Pulisic'te iki tane 86 var, bir de 87 var yani.
Kane'i ben fiyat performans olarak daha iyi buldum Pulisic'ten. Bence bu kart hani çevikliği ve hızı yüzünden çok alaşağı edilecek, çok göz ardı edilecek ama ben bu kart Dinamo ile çok sağlam oynayabilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum. Fiyatını beğendim ama yapamazsanız da üzülmeyin. Kane zaten Bundesliga'da en iyi oyuncu. Önümüzde de <laughs> ayın oyuncusu kartları gelecektir ve daha da ucuza daha yükseğe gelecektir diye tahmin ediyorum. 580 yenilenmiş. Bunu yapabiliriz. Büyük karşılaşmalar gelmiş. Nadir karma oyuncu paketi. E işte. Premium karışık var. Aa, ülkeler tabii çünkü milli maçlar geliyor, doğru. İspanya, Gürcistan bizim grup. Büyük karşılaşmalar burada. Benrahma, Turner, Mbappe, Luani. Bir SBC gelmemiş mi? Kaçırdım mı? Geldi diye biliyorum ya. Ryan değil. <clears throat> Evander Hanko. Ne bileyim ben. Bakayım şuradan oyunculardan. Kaçırdıysam çok utanırım sonra. Ryan değil, Prince değil, bu değil. Turner değil, Mbappe değil, Luani değil. Aa. Bilmiyorum vallahi. Herhalde gelmemiş. Emin değilim. Yükseltmeler baktık zaten. Altyapı? Hayır. Altyapı. <laughs> Niye orada olsun? Tamam. İyi gelmemiş herhalde. Bu kadarız o zaman bugünlük. Bu arada dün haftanın takımı geldi. Vinicius var. Caicedo'ya power shot vermişler ama çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim bu durumu. Şeyi komple silmişler. Ne onun adı? Kayma oyun tarzını. Onun dışında da bir tık sıradan bir takım zaten. Şu takımla oynuyorum en son. Onu söyleyeyim. Takımım bu. Şimdi oynadığım. Rüdiger var. Onu seviyorum aslında bayağı ama satılabilir. Herhalde karımı alırım Rüdiger'den. Saliba'yı oynatırım şimdilik diye düşünüyorum. İyi, böyle takımım. Aa, taktik de göstereyim hatta. Soran olmuştu çünkü. Böyle bakın ayaküstü. Oyun kurucumun gezici olması çok önemli. Ve en az bir oyuncunun derin oyun kurucu olması çok önemli. Kounde'nin artı artısı olduğu için kanat beki oynatıyorum. Yoksa bek oynatırım. Onu söyleyeyim. Tamam. İyi, burada kaçıyorum. Başka bir şey yok herhalde. Oyuncu varsa görmedim ya. Neyse sonra konuşuruz madem. Hatta şuradan bir hemen bir göz atayım. Kaçırmış olmayayım şimdi bize. Videoya daha doğrusu. Aynen kimse yok. Tamam. İyi o zaman. İyi akşamlar dileyip burada kapatalım. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki video promo videosu olacak. Güzel olacak o yüzden. Dikkat edin şimdilik.